The Union adında bir şirket, organ yetmezliği yaşayan insanlar için yapay organlar geliştirir. Bu organlar çok kaliteli ve işlevseldir. Birçok insan Da Union şirketinin yapay organları sayesinde tekrar hayata dönmüş, ölmekten kurtulmuştur. Bu durumun kötü yanı, organların çok pahalı olmasıdır. Bir organın değeri 618 bin doların üzerindedir. Şirket müşterilerine bu organları taksitle satar. Fakat müşteriler taksitlerini ödeyemediklerinde The Union şirketi Repo adındaki tahsildarlarını göndererek ürünlerini zorla geri alır. Geri alma işleminin sonucunda çoğu zaman müşteriler hayatını kaybeder. Remy en yakın arkadaşı Jack ile birlikte şirketin en iyi tahsildarlarındandır. 4. sınıftan beri arkadaştırlar. Beraber oldu da görev almış, savaş sonrasında bu işi bulmuşlardır. İkisi de yaptıkları işe aşıktır. Remi mesleğini şöyle tanımlar. Bankaya taksitinizi ödemezseniz banka evinizi alır. Karaciğerinizin parasını ödemezseniz burada devreye ben giriyorum. Bir gece yapay organının parasını ödemeyen müşterilerden birinin evine girer. Müşteri kız arkadaşıyla beraber gelir. Remi'yi görünce panikler. Saçın olmasını, parayı ödeyeceğini söyler. Fakat Remi para tahsilatı benim işim değil diyerek müşteriyi tabancasıyla bayıltır. Şirketin sattığı yapay organı müşteriden almaya hazırlanır. Müşterinin kız arkadaşı çantasıyla Remi'ye vurunca onu da bayıltarak işine geri döner. Yaptığı işten keyif alıyor gibi görünmektedir. Yapay organı temizler ve paketler. Ertesi sabah oğlunu okula bıraktıktan sonra işine tekrar döner. Gün içerisinde taksidini ödemeyen birçok müşteriye uğrar daha sonra topladığı yapay organlarla da Union şirketinin ofisine gider. Yapay organ satın almak için görüşmeye gelmiş birçok insan vardır. Patronları Frank bir aileyle görüşmektedir. Ailenin taksitleri ödeyemeyeceğini bilmesine rağmen yapay organı yine de satar. Şirket bu politikayla bir organı farklı müşterilere defalarca kez satıyor ve devasa kavar elde ediyordur. Ofiste Raymond adındaki repo tahsildarı her zaman küçük işler aldığı için söylenmektedir. Gerald kocasının repo bölümünde çalışmasından son derece rahatsızdır. Masa başı bir işe geçmesini istiyordur. Bara giderken Jack Remy'e ikisinin daha mutlu olacağı farklı bir işin olmadığını, bu nedenle sonuna kadar repo bölümünde çalışmaları gerektiğini söyler. Bara vardıklarında Remy, dikkatlice şarkı söyleyen bir kadın izler. Ertesi gün bahçesinde barbekü partisi düzenler. Jake Remy'nin yanına gelerek ondan bir iyilik ister. Muhbiri olan bir taksici taksidini ödemeyen bir müşteriyi Jack'e e getirmektedir. Jack elini olabildiğince çabuk tutacağını söyler. Remi bu fiçirden hoşlanmaz fakat Jack Remi'yi ikna etmeyi başarır. Taksici aracın kapılarını çitleyerek evin önünde durur. Jack bayıltıcı silahını ateşler ve adamın organını almaya başlar. Bu olaya Remy'nin oğlu Peter şahit olmuştur. Carol, Jake'in bu işi burada yapmasından dolayı çok sinirlenir. Peter'ı da alarak evi terk eder. Remy'den ailesi ya da işi arasında seçim yapmasını ister. O gecenin akşamı Jake ve Remy ülkeden kaçmaya çalışan yüzlerce müşterinin olduğu bir hücreye baskın düzenler. Gecenin sonunda Jake ve Remy onlarca yapay organa ele geçirmeyi başarır. Organların yanında ve pot arayıcısından kurtulmaya yarayan iki adet sinyal bozucu ele geçirmişlerdir. Dönüş yolculuğunda Remy, en yakın arkadaşı Jake, e, artık masa başı bir işe geçmesinin zamanının geldiğini anlatır. Son iş olarak hayranı olduğu Tiborn adındaki sanatçının yapay kalbini alacaktır. Tiborn'un evine girdiğinde yeni müziği üzerinde çalıştığını görür. Ölmek için hazırdır. Remy kalbi durdurmak amacıyla elektroşok cihazını hazırlar. Düğmeye bastığında ters bir akım meydana gelir ve Remy bayılır. Ertesi gün hastanede gözlerini açar. Başında Jack ve patronu Frank vardır. Elektro şok cihazındaki arıza kalbine zarar vermiştir. Artık bir kalbi yoktur. Remy olayın şokunu yaşarken Frank Remy'e müşteri gibi davranmaya başlar. Ona yapay bir kaç satmaya çalışır. Remy buna çok sinirlenir. Durumu kabullenmek istemez. Fakat yapay kalbi kabul etmekten başka seçeneği kalmamıştır. Hastaneden çıktıktan sonra yaptığı ilk iş evine gitmek olur. Eşi Carol kapı kilidini değiştirdiği için içeri giremez evin zilini çalar, kapıyı Carol açar, boşanmak istiyordur. Remy mecburen bir süreliğine C yanında kalacaktır. Repo tahsildarlığı için hazır olduğunu düşünmektedir. Evine girdiği bir müşteriye etkisiz hale getirmede çok zorlanır. Elleri çıkıyordur. Porkan alamaz. Remy artık değişmiştir. Bu arada evine taksidini geciktirdiği bildirimi gelir kendisini daha iyi hissedene kadar satış departmanına geçer. Fakat burada da empati kurduğu için yalan söyleyemez ve satış yapamaz. Jake Remy'nin para kazanabilmesi için onur borcunu geciktirenlerin olduğu bir hücreye getirir. Hatta Remi için birkaç kişiyi bayıltır. Remi yine de eskisi gibi iş şey yapamaz. Jake bu duruma çok sinirlenir. Bunu daha önce defalarca kez yaptığını, şu an neden yapamadığına anlam veremediğini söyler. Remy'nin yanından ayrılır. Sonrasında borçlulardan biri Remy'ye vurarak bayılmasına neden olur. Uyandığında bardayken gözlerini alamadığı şarkıcı Betty görür. Sarhoştur. Onu güvenli bir yere götürür. Organ tarayıcısıyla tarama yaptığında birçok yapay organa sahip olduğunu fark eder. Ve kendine geldiğinde kendisinin yolun sonuna geldiğini söyler. Remy Beth'ten hoşlanmıştır. Şirkete giderek Beth'in organlarını sistemden silmeye çalışır. Jake onu yakalar eski günlerin hatırına şirketten ayrılmasına izin verir. Beth'in yanına döndüğünde gitmeleri gerektiğini söyler. Terk edilmiş baroş mahallelere doğru girerler. Kullandıkları arabayı iz bırakmamak için yakarlar. Eski boş bir binada saklanmaya başlarlar. Bu sırada Frank, Jack'ten Remy'nin organını almasını ister. Fakat Jack görevi reddeder. Diğer repo görevlileri de Remy'ye bulaşmak istemiyordur. Günler sonra Beth, yapay kulakları sayesinde dışarıdan gelen bazı sesler duyar ufak işlerden şikayet eden Raymond, Remin'in organına geri almayı kabul etmiştir. Bet ve Remi bir plan yapar, ortasında kocaman bir gerik olan odaya geçerler. Deliği bir örtüyle kapatırlar, Bet kapının arkasına saklanır. Raymond olaya girdiğinde Remi'ye onu bu kadar kolay yakalamasından dolayı hayal kırıklığına uğradığını söyler. Sonrasında içeri doğru yürür ve boşluktan aşağı düşer. Kapının arkasından çıkan Bet, Raymond'a bakmak için yaklaştığında zayıf olan zemin çökerek Bet'in de düşmesine neden olur. Protez bacağı zarar görmüştür. Remy, The Union ofisine giderek daha önce yarım bıraktığı sistemden silme işini tamamlamak istiyordur. Yolda Bet izini onarmaya çalışır. Şirket otoparkına geldiklerinde mola vermiş akciğer kostümlü adamı görürler. Remy kostümü ondan alır. Frank'i ofisinde yakalar, kendisini ve Betty'yi sistemden silmesini ister. Frank, Raymond'ın son girişiminden sonra sistemin değiştiğini, artık bunun mümkün olmadığını söyler. Bu işlem sadece genel merkezde yapılabilmektedir. Raymond, Frank'i bayıltır ve podadaki sinyal kesici cihazları alarak binayı terk eder. Betty'nin yanına geldiğinde B planını uygulamaya sokar. Ülkeyi terk edeceklerdir. Frank uyandığında CK, e, Raymond'ın yaptıklarını anlatır. Ülkeyi terk etmeye çalışan Raymi ve Beth, repo tahsidarlarını sinyal bozucular sayesinde atlatır. Fakat yolculardan biri, Beth'in bacağının kanadığını görür. Raymi ve Beth, güvenlikler tarafından pansuman yapılmak için götürülür. Raymi, taşınması yasak olan sinyal bozucuları çöpe atar. Bir gardiyan, Beth'in pansumanını yenilerken içeriye repo tahsildarları girer. Bu sefer sinyal kesici olmadığından sistem uyarı verir. Beth ve Raymi, hızlı karar vererek saldırıya geçer odadan ayrılırlarken ile karşılaşırlar. Aralarında güvenlik camı olduğundan Jack hiçbir şey yapamaz ve planı da işe yaramamıştır. Raimi Bet'in dizini tamir ettirmek amacıyla onu eski bir binaya götürür. Burada dizini tamir ettirdikten bir süre sonra Jake ortaya çıkar. Raimi'yi kendisiyle gelmesi konusunda ikna etmeye çalışır kazadan beri eskisi gibi olmadığını, değiştiğini söyler. Jack daha fazla dayanamaz, Remy'nin yaşadığının gerçek bir kaza olmadığını itiraf eder. Elektro şok ünitesini Remy'ye borçlandırarak repo görevine devam etmesi için kasten bozmuştur. Remy gerçeği öğrendiğinde Jack'e e saldırır. Bir süre devam eden kavganın ardından Jack Remy'yi dışarı fırlatır. Metal bir çöpüye düşmüştür. Jack'in ayağına bir anda bıçak saplar. Bunun ardından Jake, Raimi'nin kafasına ağır bir kancayla vurarak onun bayılmasına neden olur. Gözlerinin önünden bazı anılar geçer. Bir süre sonra Beth Raimi'yi uyandırır. Birçok repocu baskına gelmiştir. Üstlerce borçlu vurulmaya başlanır. Beth ve Raimi saklanan diğer insanlar tarafından kurtarılır. Raimi yaşanan olaylardan sonra genel merkeze giderek tüm sistemi silmeye karar verir. Eski patronu Frankie arabasında rehin alır ve genel merkeze doğru ilerler. Bina girişindeki güvenlik görevlilerine saldırır. Frank'in gözünü kullanarak kapıyı açarlar. Yeni yapay organların yapıldığı odadan geçerken güvenlikler rastgele ateş açmaya başlar. Yoğun bir çatışmanın ardından nihayet sunucunun olduğu odaya girerler. Bölgeye Jack ve Frank de gelir. Odanın kapısını açmanın bir yolunu bulan Jack içeri girer. Frank Jack'ten Remy'nin işini bitirmesini ister. Remy'e olan sevgisi ağır basan C, patronu etsiz etkisiz hale getirir. Ardından sunucunun olduğu odayı havaya uçururlar. Olayın üzerinden birkaç ay geçmiştir. Jack, Remy ve Beth bir sahilde T-Bone'un şarkısını dinlemektedir. Bir anda Remy'nin yanındaki herkes kaybolur. Aslında yaşadığı olayların hiçbiri gerçek değildir. Remy komadadır. Metal çöprüdeyken Jack'ten aldığı darbe onu bu duruma sokmuştur. Aslında darbeden sonraki hiçbir anı yaşanmamıştır. Jack darbeden sonra Remy'yi yeni geliştirilen bir sisteme kaydeder. Artık içinde sadece mutlu anıların olduğu bir sanal rüya görmektedir. Remy götürülürken Jack eski dostuna veda eder ardından becin tüm yapay organlarına almak üzere ayrılır. Artık Remy sanal bir dünyada hayatının sonuna kadar mutlu olarak yaşayacaktır. Bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.